Hanimiş? Hanimiş bu kızlar? Hop. Maya. Maya. Prenses. Prenses. Ya bunlar durmadan çiş yapıyorlar ya. Hadi gidiyoruz. Hadi. Hadi koşun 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 hadi. Hadi aferin kızlarıma. Hadi aferin. Hadi aferin bu kızlara. Aha kargalar da burada. Vallahi insanlar gitti. Hayvanlara kaldı etraf. Maşallah. Oo, su bile temizleniyor be. Demişler ya. Ne bakteri ne virüs. İnsanoğlu var ya yeter.